Merhaba sevgili arkadaşlar. Dün piyasada katliam yaşandı, değil mi? Şimdi sizlere şöyle borsanın orta vadede geleceğiyle ilgili bir sohbet havasında yapacağım bir bilgilendirme mevcut. Şimdi bu bilgilendirmenin öncesinde şunu diyebiliriz. Dün NASDAQ %3'e yakın çöktü. Özellikle teknoloji hisselerini baz aldığımızda, FANG hisseleri dediğimizde bunlar %4'e yakın çöktü. Zaten bunlar çöktürdü Nasdaq'ı. Şimdi sevgili dostlarım, <clears throat> hatırlarsanız 2-3 ay önceden evvel videolarımda bakabilirsiniz. Sizlere diyordum ki piyasa Nvidia eşliğinde aşağı doğru gelecek diyordum. Değil mi? O zamanlar. Şimdi bakın, bu bir yaşanılan bu süreç, hani benim bahsettiğim bu sürecin bir satın alma süreci. Şimdi bunun iki yolu, yani iki aşaması daha var. Nedir bu aşamalar sevgili arkadaşlar? Birincisi bilanço. Şimdi bilançoda gelir ve karlılık tabii ki doğal olarak yüksek gelebilir. Ama şirketin maliyetlerdeki yükselişi sevgili arkadaşlar veya şirketlerin diyeyim veya gelirlerdeki bazı sektörel kendi içindeki bazı kollardaki gelirlerinin de düşüş yaşanması, enflasyon düşüyor ya sonuçta, enflasyon neden düşer arkadaşlar? Hı? Bir bunu düşünün. Şirketler iş yapmadığı için fiyat politikasını sabit hatta negatife çeker. Ve buna rağmen faizler de yüksektir, para da değerlidir. Bunların hepsi şirketlere maliyet olarak yazar. Şimdi bunları bilançolarda gördüğümüzde daha derin düşüşler yaşayabiliriz. Ola ki bunun üstüne FED tutup da ben faizleri Eylül'de değil Kasım'da indireceğim veya Aralık'ta indireceğim, seçim benim için önemli değil deyip piyasanın faiz beklentisi beklediği bir toplantıda faiz indirmezse daha da aşağı çöker sevgili arkadaşlar. Şimdi burada açıkçası biraz daha böyle Fed'in hareketlerine bağlı da ilerlememiz gereken bir döneme de girdik sevgili dostlarım. Şimdi ben arkadaşlar dediğim gibi bakın yani piyasada 300 bin, 200 bin, 500 bin <laughs> yani böyle hesaplara bakıyorum. Borsa yorumu yapan. Yani gerçekten hiçbiri açıkçası borsayı, piyasayı, işleyişi bilmiyor <laughs> arkadaşlar ve bunların bu kadar çılgın oranlardaki takipçiye nasıl ulaştığını hala ve hala anlamıyorum sevgili dostlarım. Yani en basitinden söyleyeyim. Yani biz bunları söylerken <laughs> Nvidia eşliğinde düşecek diye Nvidia gördüğü yukarı seviyeden %22'lik bir düşüş yapmış. Öyle söyleyebilirim sizlere.
Ki ben bunun biraz daha böyle aşağıya doğru çekileceğini de düşünüyorum az önceki beklentilerden. Pozisyonunuza aşık olmayın derken Nvidia'yı bölünmeden önce 200 dolarlardan, hani 1300-1400'lere gitti ya, biz 200 dolarlardan ne yapıyorduk? Alım yapıyorduk 220-240 dolarlardan 1,5 yıl önce ve oralarda Nvidia'yı kötüleyenler 1300 dolarlardan, 1400 dolarlardan Nvidia pazarlamaya başladı ve portföyünüzü yine kilitledi. Alanlar için söylüyorum. Keza arkadaşlar Tesla 170'lere 160'lara düştüğünde video çektim, Tesla yatırımcısının gözü aydın yükselecek diye. Bu da bir 2 ay öncesine ait bir işlemsel durum değil mi arkadaşlar? Orada da Tesla yatırımcıları ne yaptı arkadaşlar? Sizlere 300 dolarlardan, 270 dolarlardan Tesla aldırdılar. 1-1,5 yıl boyunca portföyünüzü kilitlediler ve dediler ki ya ben Tesla'ya yatırım yapmayacağım. <laughs> Yani işte sevgili dostlarım bakın, piyasa bu değildir. Bunları neden sürekli önünüze koyuyorum? Şimdi bunlar en belirgin yakın zamanda yaşadığımız örneksel durum. Ama şunu bilin ki piyasa bu değildir. Piyasa yorumlaması bu değildir arkadaşlar. Sadece <clears throat> bir şirketin gerçekleştirdiği politikalara bakıp yatırım yapamazsınız. Paranın gideceği yön bellidir. Şimdi dünyada altına da gidiyor para, tahvile de gidiyor para, hisse senedine de gidiyor para arkadaşlar. Ve gitmesinin haricinde kaldığı burada uzunca dönemler de mevcut. Yani bir bilanço dönemi düşünün arkadaşlar 3 ay sürüyor. Bir para politikasına geçiş dönem 2-3 bilanço dönemi sürüyor. Yani paranızı burada hapsetmek arkadaşlar size maliyetsel olarak yanlış karar verdiğinizde sıkıntı da doğurabilir sevgili dostlarım. Sen paranı bir yıl boyunca, 9 ay boyunca, 6 ay boyunca hareket ettiremeyebilirsin yanlış karar verdiğinde. Anlatabiliyor muyum size? İşte bunların hepsinin teker teker bir açıklaması mevcuttur arkadaşlar. Yani bu açıklama benim bulduğum açıklama değil. Bunlar normal ekonomide ders kitaplarında, öyle diyeyim size, okutulan tezlerin üstüne tezlerin yazıldığı şeylerdir sevgili dostlar. Ve siz bunları bilmezseniz arkadaşlar, iki tane YouTuber'ın eline düşerseniz iki tane video izlemesi uğruna heba olursunuz.
Bunları ise ben detaylı olarak açıklıyorum. Rakamsal olarak açıklıyorum. Hangi konjonktürün hangi durumda etki edeceğini sizlere teker teker açıklıyorum. Ama bu açıklamalarımı, bu işi daha böyle kendinde profesyonel yapmak isteyen kişilere katıl kanalımda Platinum pakette sevgili arkadaşlar detayına girerek anlatıyorum. Çünkü ben şu kanalda bunu yayınlasam bunlar biraz daha işin matematiksel tarafı olduğundan dolayı izleme almaz. 50-60 kişi izler. Yani zaten şurada bir <laughs> biz 3 ay önceden bir takım bir şeyleri söylediğimizde de arkadaşlar öyle söyleyeyim 150 bin, pardon 150 bin diyorum, 150-200 izleme alan video, o ben sanmıyorum 50'yi 60'ı geçeceğini. O sebepten dolayı onları daha böyle bu tip arkadaşlarımla konuşup görüşmeler de ayrıyetten yapabileceğim farklı bir platforma taşıdım kanalımın kendi boyutunda. Bu sebepten dolayı eğer ki izleme yapmak isterseniz de izleyebilirsiniz. Şimdi borsalarda arkadaşlar yolunda gitmeyen bir şey var sevgili dostlar. Şimdi beklentiler artık öyle bir ayrışmaya girdi ki piyasada fiyatlanan faiz ile piyasada beklenen faiz arasında bir makas oluştu. Bu makas riskli varlıkların değerini düşürmeye başladı sevgili arkadaşlar. Şimdi bu da bize şunu gösteriyor. FED eğer ki tekrar diyorum faiz indirimlerine geç başlar ise, FED faiz indirimlerine geç başlar ise piyasada önümüzdeki yıl çok daha hızlı bir şekilde veya beklenenden çok daha yüklü miktarda bir faiz indirim yoluna gitme süreci olabilir. O da benim hesaplamama göre şu anda FED 0.25 0.25 diyor ya, FED Eylül'de faiz indirmez ise önümüzdeki yıl önden yüklemeli faiz indirimine gidebilir. Çünkü piyasada büyük bir çöküşe neden olabilir mevcut durumda. Onların da bu anlamda işi zor. Biz de bunu takip etmeliyiz sevgili dostlar. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yine detayları 5 dakikalık, 10 dakikalık videolar içinde çekip çekip sizlere sunacağım. Hoşça kalın.